Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burhan Öztürk. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in grafiğini inceleyeceğiz. Yön neresi, onu bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar öncelikle size söylemek istediğim bir konu var. Bu konu dün biliyorsunuz size iki tane trend çizgisi göstermiştim. Bu trend çizgilerinin Bitcoin'in düşen trendini kırdıktan sonraki yükseliş esnasında stabilleşmesini maksimum seviyeye çıkarttığı için bir anlamı kalmadı. Ee, o yüzden onları kaldırdım. Yeni bir e, trend çizgimiz oluşmuş. Onu ayarladım. Bakalım bu hava ne zaman değişebilir, ne zaman bir şeyler olabilir, bunu anlamaya çalışacağız hep birlikte. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz altmış bin, altmış iki bin o civarda bir bantımız vardı. Bitcoin'in zirve e, yaptığı rakamlar. Buradan itibaren bir düşen trend çizgimiz oluşmuştu. Biliyorsunuz arkadaşlar Bitcoin'de bu düşen trend çizgimiz yirmi dokuz Mart itibariyle kırılmıştı. Bu kırıldıktan sonra görüyorsunuz şurada birinci retestimiz var ve akabinde yükseliyor. İkinci kez retest yapıyor. Bu ikinci kez retest yaptıktan sonra görüyorsunuz arkadaşlar burada e, yavaş yavaş sinsi sinsi yükselen bir Bitcoin görüyoruz aslında. Yani ani hareketlerden, volatiliteden uzak bir Bitcoin görüyoruz. Bitcoin'in şu anda fiyatı bir Bitcoin elli dokuz bin üç yüz yetmiş sekizden işlem görmekte arkadaşlar. Hemen devam edelim. Burada görüyorsunuz Bitcoin otuz bir Mart'ta ikinci retestini yaptıktan sonra yavaş yavaş yükselmeye başlıyor ve burada bizim tekrardan bir yükselen trend çizgimizi oluşturuyor. Ancak burada gördüğünüz üzere Bitcoin'in yukarıda mor bir çizgimiz var. Bu çizgimiz Bitcoin'in yükselip durduğu yerleri gösteriyor. Yani aslında bizim direncimiz şu anda çok çok kısa dönemli olarak takip ettiğimiz bir direnci gösteriyor bize. Ve bu iki çizgiyi birleştirdiğimiz zaman gördüğünüz üzere burada bir üçgen oluşuyor ve akabinde de bu üçgenin boyutu kadar bir yükseliş görmemiz mümkün olabiliyor. Boğa dönemlerinde. Normalde ayı döneminde olduğumuz zaman bu yükselen üçgenin bildiğim kadarıyla yükselen üçgenin derinliği kadar düşüş gözlemlenebilir. Ancak şu anda yön yukarı olduğu için e, benim düşüncem Euro dolar yukarı dön, yukarı yönlü, e, S and P yukarı yönlü, Dow Jones yukarı yönlü, dolarda biraz e, son yükselişin düzeltmesi var. Piyasalar bu şekilde kapandığı için ben bu üçgenin e, aslında yukarı yönlü kırılacağını düşünüyorum. Yani, e, bu iş beklenti işi değil, gerçekliğin işi. O yüzden yani şöyle söyleyeyim, bu üçgen ne tarafa kırılırsa üçgen derinliği kadar o kadar yükseliş veya düşüş gelebilir. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım bu üçgenin Evet, hemen bakıyoruz. Bu üçgeni şöyle derinliği kadar dediğimiz zaman getiriyoruz. Atıyorum buradan kırıldı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar düşen trend çizgimizi gösteriyor. Ya da şöyle bir saniye arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunun şu an buradan kırıldığını hesaba katalım. Ortalama olarak şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. altmış üç bin dört yüz dört yüz yirmi aralığına denk geliyor. Hemen oramız, oraya bir işaretimizi koyalım. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle altmış üç bin dört yüz elli diyelim. dört yüz elli beş diyelim. Tam olsun. Şöyle bir ayarlamasını yapalım. Tam dört yüz elli beş diyelim. Ben onu şu anda telefon olduğum için, telefonda olduğum için tam ayarlayamadım. Ee, altmış üç bin dört yüz elli beş diyelim biz ona. Ee, yükselişlerde burayı takip edeceğiz. Burası bize bir direnç olabilir. Ee, düşüşlerde de şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen şimdi kırarsa demiştik. Düşen trend çizgimize geliyor. Düşen trend çizgimizin hedefi de elli beş bin yedi yüz elli beş. Ee, dediğim gibi her dört saatte bir düştüğü için dünkü analizimizde elli altı binleri diyorduk. Bakın şimdi elli beş bin yedi yüz elli beşleri konuşuyoruz arkadaşlar. Ki şu direnç altmış üç bin dört yüz elli beş direnci de eğer yukarı yönlü bu üçgen kırılırsa, e, geleceği seviye orası. Ancak bu üçgenin şöyle söyleyeyim, ya bu dört saatte ya bir dahaki dört saatte kırılması gerekiyor. O yüzden bu altmış üç bin dört yüz elli beş burada kaldıralım ya, ya da burada dursun arkadaşlar bu. Şimdi bakalım bu üçgenin, e, bitme zamanı ne zamana denk geliyor? altı Nisan'a denk geliyor. Şimdi altı Nisan'da bu üçgene tekrar bir bakarız. Ha tabii ani çıkışlar, ani kırılışlar olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz piyasada bir habere karşı duyarlı bir, e, talep var. Bu doğrultuda yeni bir haber pompalanırsa bu habere göre de bir, e, pump veya dump olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Ee, burada bir ani yükseliş oldu. Dediğimiz yerleri kırdık, geçtik. Şu an yükseldik diyelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an yükseldik dersek Şöyle göstereyim. O da altmış altı bin dört yüz doksana denk geliyor. altmış altı bin dört yüz doksan. Ee, asıl en büyük direncimiz de oraya denk geliyor. Şu an yükseldik dersek arkadaşlar. Hemen devam edelim. Hemen çizgilerimizi kaldıralım. Hemen çizgilerimizi kaldıralım. Ve ee, şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bollinger bandımıza bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar Bollinger bandı iyice daralmaya başladı. Yani e, bir hareket yukarı yönlü ya da aşağı yönlü bir hareket yakın zamanda gelecek ya da şöyle söyleyeyim, e, bir stabilleşme, yatay gitme, piyasa insanları çıldırtana kadar yatay gitme sürecine girebilir. Hemen bakıyoruz arkadaşlar, şöyle büyütelim. Gördüğünüz üzere şurada Bollinger bandımızın ortasından destek almış Bitcoin ve yukarı yönlü gidiyor. Yukarı yönlü ilk direncimiz şöyle göstereyim, elli dokuz bin sekiz yüzlerde, elli dokuz bin sekiz yüz ellilerde. Aşağı yönlü bir düşüş geldiği esnada da hemen şöyle gösteriyorum. elli sekiz bin iki yüz yirmi beş, elli sekiz bin iki yüz elli. Bu her dört saat gördüğünüz gibi kafasını yukarı kaldırmış. Her dört saat yukarı yönlü hareket edecek. Ve burası da her bu e, Bollinger bandımızın üst kısmı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Her dört saat aşağı doğru hareket edecek ve Bollinger bandımız iyice daralmaya başlayacak arkadaşlar. Bollinger bandının iyice daraldığını nereden anlayabiliriz? Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada geniş, dar. Görüyorsunuz aşağı yönlü bir hareket. Geniş ve yine daralmaya başlamış. Daraldıktan sonra yukarı yönlü e, herhangi bir etki olmuyor mu? Oluyor tabii ki arkadaşlar. Bunlar için geçmiş analizlere bakmak gerekiyor. Bollinger bandı analizimiz de böyle arkadaşlar. Hemen bir stokastik R S I'ımıza da bakalım. Aslında şöyle şunu bir yükseltelim. E, dünden beri Bitcoin'de hiçbir şey değişmedi. Yani şu tabloda baktığınız zaman Bitcoin tamamen yan bir şekilde devam ediyor. Tamamen yan bir şekilde devam ediyor. R S I'ımızda görüyorsunuz. E, Bitcoin ne kadar yan bir şekilde devam ediyorsa R S I'ımız da ona göre tepki veriyor. Daha hala satım bölgesine gelmemiş R S I. Ondan sonra yani Bitcoin'de anlatılacaklar arkadaşlar aslında bu kadar. Dünden beri pek fazla bir şey değişmedi. Sadece stabilite arttı. <coughs> Volatiliteden uzaklaştık biraz. Önceki volatilitelerimiz yok. Arkadaşlar ben şimdi bir de dominansımıza bir bakmak istiyorum.
Hemen bakalım. E, dominansımızda dün konuştuğumuz gibi bir e, olayımız vardı. Şöyle yapalım. Hemen çizimlerimizi açalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dedim ki size e, son dip altmış şey altmış nokta otuz sekizdi. Evet, altmış nokta otuz sekizdi. Burayı kırdık. Dominansı düşmeye başladık. Arkadaşlar dediğim gibi hiçbir şey e, direkt düşmez. Dalgalı düşer. Görüyorsunuz arada bir tepki yükselişleri var. Arada tepki yükselişleri var. Ve şu anda benim için çok önemli olan e, elli sekiz nokta on iki bölgesine yaklaştık arkadaşlar. Burayı kırdığımız takdirde bence bundan sonra dominans, ki zaten öyleydi uzun bir süredir, e, düşüş trendindeydi. Ancak elli sekiz nokta on ikiyi kırdığı esnada düşüş bence bundan daha da hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Çünkü Bitcoin'in ve altcoin'lerin fazla bir zamanı kalmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Dolar artık e, düşüş trendini kırdı. Dolar artık D X Y grafiği biliyorsunuz, e, doların gücünü gösteren bir grafik diğer piyasalara karşı. Ve dolar ne zaman yükseldiyse Bitcoin ve kripto piyasasında bir düşüş gerçekleşmiş. Dolar ne zaman düşmeye başladıysa, D X Y grafiği ne zaman düşmeye başladıysa Bitcoin ve altcoin'ler yukarı doğru çıkmaya başlamış arkadaşlar. Ancak son süreçte, bu son bir haftalık süreçte hem D X Y kuvvetlendi, hem Bitcoin kuvvetlendi, hem altcoin'ler kuvvetleniyor. Yani benim tahminimce, benim düşüncemce, yatırım tavsiyesi değildir tabii ki, Bitcoin ve altcoin'lerin fazla bir zamanı kalmadı. Hemen bakıyoruz. Dediğim gibi elli sekiz nokta on ikiyi kırdı. Burayı kırdı dedik. Bundan sonra nereye düşebilir? Arkadaşlar ilk takılacağı yer elli yedi nokta yirmi iki olacaktır. Orayı da sert bir şekilde aşağı doğru kırdığı zaman e, benim son tahminim Bitcoin dominansında, benim son tahminim e, elli iki nokta altmış altı. Buraya kadar düşüyor, düşebilir. Buradan tekrar tepkisini alıp yukarı doğru çıkabilir. Yani altcoin boğa sezonu e, baş elli sekiz nokta, hemen şöyle tekrar gösterelim, on ikiden başlayıp sert bir şekilde, hızlı bir şekilde elli iki nokta altmış altıya kadar bir dominansta geri çekilme. Bu esnada altcoin'lerde güzel yükselmeler mevcut olacaktır. Ee, ve buradan tekrar dominansın yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. Yani ilk durası, ilk durağı orası olacaktır. Ha orası olmadı mı? Benim en son kalem, en son döneceği yer dediğim yer elli nokta on dört bandıdır arkadaşlar. Yani bu elli nokta on dört ile elli iki nokta altmış altı bandı arasında e, Bitcoin bence altcoin sezonu burada bitecek. Ha, dalgalı dalgalı olur tabii ki. Burada e, dominans buraya gelip atıyorum yükselip tekrar bir elli beşlere elli sekizlere gidip tekrar buralara gelmek isteyebilir. Bu benim e, şahsi, kişisel, tekniksel yaptığım analizler sonucu çıkardığım bir sonuçtur. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir arkadaşlar. Devam ediyoruz. E, dominansa baktıktan sonra hemen size altcoin'lerin market cap'ini göstermek istiyorum. Altcoin'lerin market cap'i arkadaşlar şöyle. Bu e, sarı çizgimiz, hemen göstereyim şöyle, e, görebiliyor musunuz? yirmi sekiz Şubat'tan beri bir e, yükselen trendimiz vardı bizim. yirmi sekiz Şubat'tan beri yükselen trendimiz vardı. Ancak bu yükselen trendimiz şöyle göstereyim size arkadaşlar. Evet. yirmi iki Mart'ta e, kırılma yaşandı bu yükselen trendimize ve e, bu trend kırılmadan önce gördüğümüz bizim zirvemiz şöyle söyleyeyim yedi yüz on dokuz bin, e, pardon yedi yüz on dokuz bin diyorum, yedi yüz on dokuzda arkadaşlar gördüğünüz üzere buradan düşüş başlıyor. Yani en tepeden gördüğünüz üzere ve bu bizim altcoin'lerde total markette şöyle söyleyeyim yirmi altı Mart tarihinde yukarı doğru bir kırılma gerçekleşiyor. Bu kırılma gerçekleştikten sonra şöyle şurada, e, yirmi beş Mart'taki dipten sonra yukarı yönlü hareketinde bir e, total market cap'in, altcoin'lerin market cap'inin yukarı yönlü hareketinde görüyorsunuz arkadaşlar. Sürekli devam ediyoruz, ediyoruz. Ve o bizim hani geçmişten gelen, şöyle tekrar geleyim oraya. Şöyle göstereyim. E, yirmi sekiz Şubat'tan gelen yükseliş bir trendimiz vardı ya. E, hani bir destek kırıldığı zaman bize direnç olarak karşımıza çıkıyordu ya. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada iki Nisan'da bu e, direnç olarak karşımıza çıkan yirmi sekiz Şubat'ta başlayıp sonradan kırılıp düşme trendine geçen total market cap'in direnci kırılıyor. Hemen bir sonraki dört saatte e, burada bir retest yapıyor. iki Nisan'da yine retestini yaptıktan sonra yoluna devam ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şey e, sonsuza kadar yükselmez, sonsuza kadar düşmez ya da direkt yükselmez ya da direkt düşmez. Hepsi dalgalı bir şekilde gerçekleşecektir. Şimdi ilk önce Bitcoin <clears throat> yükseldi, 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 yükseldi. Ondan sonra biraz durdu. Bitcoin durduktan sonra ne oldu? Altcoin'lerde mini bir rally yaşadık, hatırlarsınız. Ondan sonra tekrar Bitcoin eline sazı aldı. Devam etti, devam etti. Mahallenin delisi gibi çıktı yukarılara kadar. Şimdi Bitcoin tekrar Bir sakinledi, bir stabilleşti artık. Bir yerini bulmaya, yani bir yerini buldu, bir oturttu kendini. Şimdi tekrar altcoin'lerde devam ediyoruz arkadaşlar. Altcoin'lerde yükselişleri görüyoruz. Ancak şöyle bir uyarım var size. Yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar biliyorsunuz son e, bir aydır, iki aydır biliyorsunuz bir trend var. Hafta sonu aşırı derecede pumplama. Hafta sonu bittikten sonra pazartesi günü kanlı pazartesi. Hemen aşağı çakışlar başlıyor. Aşağı düşüşler başlıyor. Yani bu yüzden en azından hafta başına girerken pozisyonlarınızı dikkatli takip edin. Stoplarınızı dikkatli koyun. Ona göre siz de bu düşüşler tekrar olursa, bu kanlı pazartesi yine gerçekleşirse en az zararla e, atlatmanız dileğiyle diliyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızdan siz sorumlusunuzdur. Biz sadece burada orta e, birlikte hareket etmeye çalışıyoruz. Birlikte yorumlamaya yapmaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum.